Herkese merhaba. Temel benzin, 6, tek bir türbinin ve çift kaydırmalı kompresörün çalıştığı bir turboşarjla donatılmıştır. Bu nedenle, tüm modlarda her zaman yeterli tork vardır, bazen bol miktarda bulunur. Yüksek yağ tüketimiyle ödeme yapmanız gerekiyor 1000 kilometrede 500 gram. Üstelik hizmet sağlayıcılar bu rakamları normal karşılıyor. İştahınız daha fazlaysa, harekete geçmeniz gerekecektir. Valf gövdesi kontalarını veya piston segmanlarını değiştirin. Diğer bir neden ise hatalı bir EGR, karter havalandırma, velfidir. Bu arada, yağın spesifik X5 modifikasyonunun gereksinimlerini karşılaması gerekiyor. Aksi takdirde hidrolik kompansatörlü vanalar koklaşmaya başlayacaktır. 100.000 km'ye kadar motor takozlarını değiştirmeye hazır olmanız gerekir. Bunları güncelledikten sonra motor titreşimle çalışmaya devam ederse, büyük olasılıkla bir dizi yeni enjektör satın almanız gerekecektir. Aynı zamanda, nadiren 100.000 kilometreden fazla dayanabilen bireysel ateşleme bobinleri de güncellenmektedir. Eğer 6 yağı seviyorsa, o zaman V8 onu fışkırtıyor. Doğru, yalnızca yağ sıyırıcı halkaları sıkıştıktan sonra genellikle yüz binlerce km sonra, ancak çoğu zaman daha erken. Ring koklaşmasıyla mücadele etmenin ana yolu, yağı daha sık değiştirmektir. Araç bilgisayarının önerdiği gibi ortalama olarak her 7000 ila 8000 kilometrede bir ve her 15,000 ila 20,000'de bir değil. 4,4 litrelik bir motorda teklemeyi kesinlikle izlemelisiniz. Rölantide motorda hafif bir seyirme hissettiğinizde hemen bujileri değiştirin. Aynı zamanda, bunları M versiyonundan kurmak daha iyidir. Bu tür mumlar çok daha uzun süre dayanır ve yalnızca biraz daha pahalıdır. İlk arabalarda enjeksiyon memeleri genellikle düşük kaliteli kontalardan yakıt sızdırıyordu. Bu nedenle, uzun süre hareketsiz kaldıktan sonra motoru çalıştırırken su darbesi meydana gelebilir. Yeniden şekillendirme ile enjektörler yeni parçalarla değiştirildi ve sorun ortadan kalktı. Yüksek kaliteli yağ ve zamanında değiştirme, turboşarjın ömrünü uzatmaya yardımcı olur. X5'inizde bir turbo zamanlayıcı yoksa, bir tane takın veya süperşarj yataklarını soğutmak için motoru bir süre rölantide bırakın. Bu tavsiyeler dizel motorlar için de aynı şekilde geçerli olabilir. X5'te bunlardan dörtlüsü var, her ne kadar genel olarak bu, farklı derecelerde güçlendirmeye sahip aynı 3 litrelik sıralı turbo 6 N57D30A'dır. Temel versiyon 218 beygir gücü üretiyor ve biraz artırılmış takviye basıncına sahip bir sonraki versiyon 249 üretiyor. 313 beygir gücündeki versiyonda 2 türbin var ve 381 beygir gücündeki üst versiyonda 3 türbin var, genel olarak hepsi güvenilirdir. 100.000 kilometreye yaklaştığınızda krank mili amortisörüne dikkat edin. Katmanlara ayrılmaya başlarsa hemen değiştirin. Aksi takdirde damper darmadağınık hale gelecek ve birçok soruna neden olacaktır. Ancak türbin rahatlıkla 250.000 kilometreye kadar dayanır. Türbin yalnızca yağı terletiyorsa sorun değil, bu durumda kolayca 50 ila 70 bin daha dayanabilir.
Sadece yağ seviyesine dikkat edin. Zamanlama zinciri kaynağı 200.000 km'dir. Aslında daha uzun süre yürüyebilir. Kızdırma bujileri yaklaşık olarak aynı süre dayanır ve enjeksiyon memeleri aşındıkça, genellikle 150,000 ila 220,000 km sonra değiştirilir. Genel olarak motor 500 ila 600 bine kadar rahatlıkla yaşayabilir. Doğru, yüksek kaliteli ve zamanında hizmete tabidir. İyi bakım, 8 vitesli otomatik şanzıman ZF8 HP75'e zarar vermez. Yağın ortalama 60,000 ila 80,000 kilometrede bir değiştirilmesi tavsiye edilir. Değiştirirken filtreyi de değiştirmek daha iyidir. Kutunun özelliği, yağ filtresinin her sökme işleminden sonra güncellenmesi gereken plastik bir karter ile monte edilmesidir. Genel olarak ünite başarılı oldu. Bununla birlikte, motor sahipleri genellikle çipli motorlar, bazen güçle birlikte torkun da önemli ölçüde arttığından şüphelenmiyorlar. Ve sonra kutu yeteneklerinin sınırına kadar çalışır. Hidrolik valf bloğu ve debriyaj paketinde yaklaşık 100.000 km hızla meydana gelen arızaların nedeni budur. Sonuçta çipli X5'ler yavaş sürmüyor. Yırtık ve seyirmeli bir tarzda kutunun ömrünü uzatmaz. Sakin bir tavır sergilerseniz ve arazide veya derin karda kaymazsanız, otomatik şanzıman uygun özenle 300.000 kilometreye kadar dayanacaktır. Sert sürüş tarzı aynı zamanda ATC 45 litre transfer kutusunun ve ön dişli kutusunun dış CV mafsallarının ömrünü de kısaltır. Her ne kadar çok daha sık olsa da anterlerini değiştirmeniz gerekir. Sürüş tarzı aynı zamanda şasi elemanlarının dayanıklılığını da etkiler. Süspansiyonda size kendisini hatırlatacak ilk şey, kemikler adı verilen stabilizatör destekleridir. Tekerlek rulmanlarının ve amortisörlerin devri 100.000'e gelecek. Ön desteklerin destek yatakları şaşırtıcı derecede uzun bakım gerektirmeyen bir süreye sahiptir, 100.000 kilometreden fazla. X5'in birçok versiyonu havalı süspansiyonla donatılmıştır ve onarımının oldukça pahalı olduğunu söylemeye gerek yok. Ancak şu ana kadar hiçbir şekilde kendinden taviz vermedi. Pnömatik elemanlar bile uygun bakımla 100.000 kilometreden fazla dayanır. Nemli havalarda konum sensörleri arızalanmaya başlar. Ancak vücutta herhangi bir sorun yok. Üzerinde korozyon cepleri bulunursa, bu, arabanın kaza geçirdiği ve el işçiliğiyle restore edildiği anlamına gelir. Ayrıca burada özellikle paslı bir şey yok, kaput alüminyum, ön çamurluklar plastik. Kroma yalnızca yol kimyasalları zarar verir, birkaç kıştan sonra dekoratif kaplama bulanıklaşır ve şişer. Garanti kapsamında parçalar ücretsiz olarak değiştirildi. Kapı kilitleri sıklıkla sıkışıyor ve açılmıyor. Pencere regülatörleri sıklıkla arızalanır, tahrik kablosu plastik bir kılıf içinde hareket eder ve soğukta donar. Genellikle mekanizma düzeneğinin tamamı değiştirilir. Kabinde yabancı sesler görünebilir. Kol dayanağı ve bagaj kapağı gıcırdıyor ve direksiyon kolonu, direksiyon simidi döndüğünde anlaşılmaz inlemeler yapıyor. Kusur, direksiyon kolonundaki kaseti veya halkayı değiştirerek tedavi edilebilir. Teller plastiğe sürtünmeyi bırakır ve hoş olmayan ses kaybolur.
Bayiler sık sık sürücü koltuğu minderinin döşemesini masrafları kendilerine ait olmak üzere değiştirdiler. Deri iç kısımdaki neredeyse tüm modifikasyonlarda üzerinde bir çatlak belirdi. Ancak hareket halindeyken kapılar açılmaya başlarsa, bunun için kötü ayarlanmış kilitleri suçlamak için acele etmeyin. Arızalı kapatıcılar suçlanacak ücretsiz olarak değiştirildiler. İç donanımdaki çok sayıda elektronik arıza da garanti kapsamında ele alındı. Fren sistemindeki, motordaki, şanzımandaki veya direksiyondaki herhangi bir sorun ekrana yansıyor. Çoğu önemsizdir. Örneğin otomatik şanzıman sürüş tarzına uyum sağlıyor ve eğer sürücü ve dolayısıyla tarz değişirse kutu anında hata veriyor. Teşhisli bir satıcı tarafından çıkarılması gerekecektir. Ancak bu tür endişelerin ardında gerçekten ciddi sorunları gözden kaçırabilirsiniz. Özetlemek gerekirse ikinci el bir X5 satın alabileceğinizi söyleyebiliriz. Önemli olan, kullanılmayan bir seçenek ve ucuz ve kaliteli yedek parçalara sahip güvenilir bir kanal bulmaktır. Ve en uygun seçim, tercihen 258 beygir gücüne kadar bir dizel motor olacaktır. Eğer böyle bir modeliniz varsa veya yaptırdıysanız, neyin ve nasıl kırıldığına dair bilgileri yorumlarda paylaşın.